Saate bakmaksızın kapısını çalabileceği bir dostu olmalı insanın. Nereden çıktın bu saatte dememeli bir gece yarısı telaşla yataktan fırladığında. Gözünün dilini bilmeli, dinlemeli sormadan, söylemeden anlamalı. Arka bahçede varlığını sezdirmeden mütemadiyen dikilen vefalı bir ağaç gibi köklenmeli hayatında. Sen her daim onun orada durduğunu hissetmelisin. İhtiyaç duyduğunda gidip müşfik gövdesine yaslanabilmeli, kovuklarına saklanabilmelisin. Kucaklamalı seni güvenli kolları, dalları bitkin başına omuz, yaprakları kanayan ruhuna merhem olmalı. En mahrem sırlarını verebilmeli, en derin yaralarını açıp gösterebilmelisin. Gölgesinde serinlemelisin sorgusuz sualsiz. Onca dal kavuk arasında bir tek o sözünü eğip bükmeden söylemeli, yanlış anlaşılmayacağını bilmeli. Alkışlandığında değil sadece, asıl yuhalandığında yanında durup koluna girebilmeli. Övmeli alem içinde, baş başayken sövmeli. Ve sen öyle güvenmelisin ki ona, övdüğünde de, sövdüğünde de bunun iyilikten olduğunu bilmelisin. Hak ettim diyebilmelisin. Teklifsiz kefili olmalı hatalarının, günahlarının yegane şahidi. Seni senden iyi bilen, sana senden çok güvenen bir sırdaş. Göz bebekleri bulutlandığında yaklaşan fırtınayı sezebilmelisin. Ve sen ağladığında onun gözünden gelmeli yaş. Böyle bir dostum var benim. Pek sık görmesem de hep yanımda olduğunu bildiğim, yalansız, riyasız dertleşebildiğim. Kuşağımın en iyisiydi hilafsız. Beraber okuduk, birlikte koştuk son 20 yılın amansız parkurunu. Katılasıya ağladık, doyasıya güldük yol boyu. Ekmeğimizi ve acılarımızı bölüştük. Çocuklar doğurduk, büyükler gömdük. Sonunda yara bere içinde oraya buraya savrulduk. Buluştuk geçenlerde, bitaptı, kayan bir yıldız kadar ışıltılı, bir o kadar yorgun. Ne yapıyorsun diye sordum, seyrediyorum dedi. Çaresizce, öfkeyle, şaşkınlıkla ama sadece seyrediyorum. Seyrettiği kuşağımızın en kötülerinin, pespayelik yarışında ipi ilk göğüsleyenlerin zirveye hak kazanmalarındaki akıl almaz gariplikti. İyiliğin ve ustalığın bu kadar eziyet gördüğü, kötülüğün ve yeteneksizliğin bunca ödüllendirildiği bir başka coğrafya var mıydı acaba?
Okuldaki ideallerimizden, gençlik coşkumuzdan söz ettik bir süre. Tozlu raftaki bir kitabı yıllar sonra merakla karıştırır gibi. Ülkemizin kaderini değiştirmeye azimliydik mezun olurken. Lakin karanlığını boğmaya yemin ettiğimiz ülke, karanlığına boğmuştu bizi. Pazarda görsek tezgahından meyve almayacağımız adamların cenderesinde bir ömür geçirmiş, tünelden çıkış sandığımız ışığın üstümüze gelen kamyonun farı olduğunu çok geç fark etmiştik. Velhasılı ne sevebilmiş ne terk edebilmiştik. Krizde geçmişti bütün gençliğimiz ve şimdi çocuklarımıza tek devredebildiğimiz çok daha ağırlaşmış bir kriz. İşte diye iç geçirdi kadim dostum. Bunları seyrediyorum bir kenardan sessizce. İşte en çok da böyle zamanlarda bir dostu olmalı insanın. Yıllarca aynı ip üstünde çalışmış, cesaretle ihanet arasında gidip gelen bir salıncağın sınavında birbiriyle kaynaşmış iki trapezci gibi güvenle kenetlenmeli elleri. Parkurun bütün zorluğuna rağmen dostluğumuzu koruyabildik, acıları birlikte göğüsleyebildik ya, yenildik sayılmayız diyebilmeli. Issızlığın, yalnızlığın en koyulaştığı anda küçücük bir kağıda yazdığımız kısa ama ümit var bir yazıyı yüreğe benzer bir taşa bağlayıp birbirimizin camından içeri atabilmeliyiz. Bunu da aşacağız. İmza bir dost.